Efendim?
Onur merhaba. Ben Songül, Lale'nin annesi.
Merhaba, nasılsınız?
Hiç iyi değilim. Lale'den haber alamıyoruz da biz, senin bir haberin var mı? Görüştün mü onunla?
Evet, sabah beraberdik.
Bu sabah. Aa, nerede, ne zaman?
Sahilde buluştuk. Ne oldu?
Benim hiç haberim yok bunda. Nasıl yani? Peki iyiydi değil mi?
Vallahi sizin haberiniz yok sanırım. Lale benden ayrıldı.
Nasıl yani? Ne demek canım, öyle bir şey olabilir mi? Kavga mı ettiniz, ne yaptınız?
Hayır efendim, kavga etmedik. Beni çağırdı, bitti dedi, gitti. Hem de ortada hiçbir şey yokken.
Yok, kesin bir şey oldu. Çünkü Lale hayatta yapmaz böyle bir şey. Ben şimdi kapatmam lazım, tamam mı?
Ben de merak ettim şimdi. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Oraya gelmemi ister misiniz?
Yok yok, teşekkür ederim. Ben hallederim onu, tamam.
Tamam, bir haber alırsanız beni de arar mısınız?
Tamam ararım, haber veririm size.
Abla, neden açmıyorsun ya? Merak etmiştir seni.
Daha çok merak eder o beni.
İnatçı ya. Kendi kendine bir şey sinirlendi ama neye? Benim seninle işim var ya. Vallahi. İşimiz var seninle Lale Hanım. Yok yok, bu böyle olmayacak.
Aa enişte, hoş geldin, nasılsın?
Fena sayılmaz. Sen nasılsın?
İyiyim. Ablam arka tarafta. Yani sabaha göre biraz daha sakin sayılır.
İyi bari.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
O göndermemiş bile olsa sonuçta yani ona yüz veren kim? Onur. Yine de haklı değil yani. Ya artık olan oldu. Senin başka birinden artık çocuğun olacak ya. İlişkiye devam etmek ne demekmiş? Ne demek ya? Tabii yüzü kim veriyor? Onur veriyor. Ama nasıl koydum avcuna yüzüğü? Alışmış tabii dünya onun etrafında dönsün. Herkes ona evet desin. Ukala. Kendini beğenmiş. Ne olacak? Beğendin mi yaptığını? İnsan bir ses verir oradan, bir şey der.
Kendi kendine o kadar güzel konuşuyordun ki bölmek istemedim.
Duydun mu söylediklerimi?
Hepsini mi duydun?
Yani. Vallahi ilişkimi sürdürmeme bu kadar sinirlendiğini bilmiyordum. Bu yüzden mi ayrıldım benden? Bu kadar kıskanıldığımı bilmiyordum.
Seni Allah aşkına ne kıskanacağım seni, saçma sapan konuşma ya.
Ben bilmem.
Yok. Ay lütfen. Ben toplarım.
Ya tamam benim yüzümden oldu. Bırak yardım edeyim.
Ya, lütfen bırakır mısın? Ay çok özür dilerim. Kesildi bu.
Önemli bir şey yok.
Ay olur mu ya? Bir dur bakayım bir.
Ya önemli değil Lale.
Ya olur mu öyle şey? Ya şimdi mikrop falan kapar. Ben buna bir pansuman yapayım.
Kapmaz kapmaz. Bir peçete gibi bir şey varsa sen onu getir bana.
Ya benim buna pansuman yapmam lazım. Ne peçetesi? Ya bir dur. Ama bu küçük bir kesik ama derin. Ya inatçılık etme işte. Dur yapayım şuna pansuman.
Tamam sustum. Ne yapacaksan yap.
Şöyle. Pamuk nerede? Pamuk. Heh. Buldum. Bak şimdi.
Niye zahmet ediyorsun ki?
Kesilmiş. Ben kestim onu. Biraz yanacak, tamam mı?
Ah!
Ay çok acıdı değil mi? Ay.
Hem de nasıl?
Çok özür dilerim.
Nasıl yandı biliyor musun?
Ay tamam, bir kere daha yapmam lazım.
Ah!
Ay.
Çok fena.
Çok mu?
Lale çok fena.
Çok mu?
Çok.
Ay ben ne yaptım? Ah! Çok pardon. Çok özür dilerim. Canın dayandı senin şimdi değil mi?
İyiyim ben.
İyisin. Güzel. Şunu da bantlayayım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler, bakar mısın?
Ah, müşteri geldi. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Ben müşteriyle ilgileneyim. Bu arada kafana her estiğinde buraya gelemezsin. Çünkü biz artık nişanlı değiliz. Merhabalar, nasıl yardımcı olabilirim?
Yıldız. Ya sence bu iş yürüyecek mi? Ben çok emin değilim ama.
Ay öyle deme Fikret. Başka şansımız mı var?
Yok tabii. İnşallah Onur anlamaz da planımız yürür.
Ay inşallah. Yoksa düşünemiyorum bile.
İşte bana bak. Annemin kesin haberi olmasına dikkat et.
Ay Allah korusun. Kadıncağızın zaten bize güveni kalmadı. Yani ona bunu duyurmadan halletmemiz lazım. Bana bak. Aman Fikret, tragedya oyna gerekirse. Ama hallet şu işi.
Merak etme. Kolejde ben piyeslerde oynadım.
Hadi maşallah.
Merhaba oğlum.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba anne.
Oğlum, gergin görünüyorsun. Sorun mu var?
Yo anne, iyiyim ben.
Gitme bu kadar üstüne Yıldız. Belki çocuk yorgundur.
Evet baba, biraz yorgunum.
Onurcuğum, bugün babanı rahmetli dedenin bir arkadaşı aradı.
Hayırlı olsun baba.
Mehmet amcan, yani dedenin çok yakın bir dostuydu. Sen tanımazsın ama bizim üstümüzde çok emeği vardır. Telefon etti, bir arsası varmış, bir otel yapmak istiyormuş. Ben de olur dedim. Sen bir gidip ilgilenirsin değil mi?
Tamam baba, yarın ben müsait olursam giderim.
Çok iyi. Yalnız arsa Ağva'da.
Havada mı? Baba imkansız, o kadar işin gücün arasında. Ama ben şirketten birilerini görevlendiririm, merak etme.
Ama çok ayıp olur, aile işi oğlum.
Baba şimdi ben Ava'ya gidersem bir gece kalmam gerekiyor. Yani bir sürü iş güç var holdingde.
Tamam oğlum kal işte. Yani Mehmet amcanın orada başka otelleri de var. Seni misafir eder. Kendisi de öyle söyledi. Gelirse mutlaka kalsın dedi. Yani dedenin çok yakın bir dostu. Kırma işte.
Baba lütfen, gerçekten çok işim var. Olmasa gideceğim.
Ya ama söz verdim.
Yine benim yerime plan yaptınız yani ha?
Aa, bu sefer ben değil baba.
Yani 40 yılda bir şey istedim senden oğlum ya. Bak yaparsan babaannen de çok sevinir.
Ah Mehmet amcacığım, ah.
Ya.
Tamam baba. O zaman ben sabah işlerimi hallederim, öğleden sonra giderim, oldu mu?
Çok iyi. Teşekkür ederim oğlum.
Ay benim nazik, ince oğlum kıramaz kimseyi.
Ama niye kırsın annesi?
Tamam neyse o zaman ben bir Şule'yi arayayım. Yarınki programları bir düzenlesin. Bir de çanta falan hazırlayayım değil mi? Madem gideceğiz.
Tabii.
Hadi size afiyet olsun.
Teşekkürler. Hadi güle güle oğlum.
İyi geceler.
Oldu bu iş Fikret'ciğim.
Nasıl, iyi oynadım mı?
Müthiştin yani, müthiş.
Kolejde piyeslerde oynadım.
Maşallah. Kolay gelsin oğlum.
Sağ ol anne.
Onurcuğum, diyorum ki gitmişken birkaç gün kalsan.
Hı.
Yani son zamanlarda çok bunaldım. Sana da bir değişiklik olur. Yani yanına ona göre bir şeyler al diye söylüyorum.
Anneciğim gerek yok. Tatilin hiç sırası değil.
Ben sana bir hafta kal demiyorum ki oğlum. 2-3 gün. Yani tamam tamam bir şey demedim.
İyi ki de bir şey demedin anne. Ne kaldı? Tıraş bıçağım, diş fırçam.
Sen şimdi bu maya şortları alıp denize de girmezsin. Ben koyayım da rahat rahat yap tatilini.
Anneciğim sen bekleme, ben de yatacağım birazdan zaten.
Tamam oğlum, iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Çok pardon. Çok özür dilerim.
Teşekkür ederim.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Of, deli bir yaz yağmuru sevdam.
Şu bıyıklar bir Ayhan Işık'ta vardı bir de bende. Onur Bey, kaç gün kalacaksınız? Hazır gitmişken 3-5 gün kalırsınız değil mi?
Yok, bir gün kalıp döneceğim Samet.
Hadi ya. Hazır gitmişken 3-5 gün kalsaydınız değişiklik olurdu.
Değil mi? Sen de rahat rahat tatil yapsaydın.
Aşk olsun Onur Bey. Ben gideceğiniz yere kadar bırakayım dedim, siz istemediniz.
Tamam tamam. Ben gelene kadar izinlisin. İstediğin gibi gez dolaş, eğlen.
Hadi ya. Siz vallahi 10 numara patronsunuz. Yalnız Onur Bey, orada kendinize mukayyet olun. Malum en son sizi yalnız bıraktığımda başınıza Yani kızmayın bana Onur Bey ama haksız mıyım?
Tamam, kadınlardan uzak duracağım, söz.
Vallahi ben aynı sözü veremem. Galiba Nergiz'le buluşacağız. Başka valiziniz var mı Onur Bey?
Yok.
Aa, ne güzel oda. Ay ne iyi oldu buraya geldim ya. Böyle sinirden, stresten, herkesten uzak. Özellikle de ondan uzak. Aa, jacuzzi de varmış. Neyse ben böyle kötü şeyler düşünüp kendimi sıkmayayım. Değil mi bebeğim? O zaman bir duş alayım.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Rezervasyonum vardı. Onur Sarıhan.
Tabii, bakıyorum hemen. Bir kimlik alabilir miyim Onur Bey?
Tabii. Buyurun.
Teşekkürler. Odanız hazır. Hemen anahtarınızı veriyorum. Şu karşıdaki yeşil kapılı oda.
Öyle mi? Tamam.
Evet, iyi tatiller.
Teşekkür ederim.
Lale! Lale! Lale!
Aa, Onur! Aa, gitme! Aa!
Ya senin ne işin var burada?
Ben iş için geldim.
Tamam benim de iş görüşmem var ya. Benim odamda ne işin var diyorum sana.
Ne demek senin odan? Asıl benim odam burası. Ben senden önce geldim buraya ya.
Ya istersen benden 5 saat önce gel. Benim odama niye geldin? Soru bu. Niye?
Bakma!
Ya tamam bakmıyorum.
Anahtarım orada bak.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya bak bak.
Dön. Kafanı çevir.
Tamam kafamı çevirdim. Burada ne yazıyor? Bana bunu söyle.
407 kafanı çevir.
407. Güzel. Anahtarın nerede?
Masanın üstünde.
Masada. Burada ne yazıyor?
407. Bakma!
Ya tamam bakmıyorum ya. Üf. Kendi anahtarımı alayım bari. Ya peki bize nasıl aynı odayı verirler ki? Tabii ki bu tesadüf değil. Kasıtlı yaptılar bunu. Lale.
Kafanı çevirir misin?
Bir dakika ya. Bir bakmıyorum, bir dinle beni. Sen üzerini başını değiştir. Daha doğrusu yani böyle çıkıp gelme. Ben seni dışarıda bekliyorum. Bir konuşalım bu konuyu, oldu mu?
Tamam. Tamam.
Tamam.
Ya bakma!
Ya tamam.
Ay inanamıyorum ya. Ama annemde bir haller vardı. Ya ben nasıl anlayamadım? Beni oyuna getirdi.
Lale gelsene. Ben aslında otel inşaatı toplantısı için gelmiştim. Yani sözde. Senin de burada olacağını bilmiyordum.
Beni de annem gönderdi buraya. İşte arkadaşının kızının düğün organizasyonu varmış. Bir bak diye.
Ya şu koca koca insanların yaptığı çocukluğa bakar mısın? Arkamızdan resmen iş çevirmişler.
İnanamıyorum ya.
Neyse, ben kendime başka bir oda tutarım. Yarın da beraber döneriz, olur mu? Yani sonuçta can taşıyorsun. Aynı gün içinde bu kadar yol yapman senin için çok yorucu olur. Müsaade edemem buna.
İyi madem. İşte madem müsaade etmiyorsun kalırım ben de bir gece.
Anlaştık.
Ama sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ama lütfen sevgilin, çok pardon, nişanlının haberi olmasın, olur mu?
Lale nereden çıktı şimdi bu?
Ay şimdi sinirlenir falan. Beni germesin yani boş boşuna.
Hayda. Lale ne demek istiyorsun? Söyleyeceğim mi?
Ay uğraşamam ben ikinizle ya.
Eyvah ya. Lale ne olduğunu bana anlatırsan ben de fikir sahibi olurum. Hı?
İyi. Anlatayım o zaman.
Lütfen.
Sevgilin, çok özür diliyorum, nişanlın çiçekçiye geldi. Böyle bana aklı sıra gözdağı vermeye kalktı. İşte neymiş efendim, boş hayallere kapılmayacakmışım. Zaten çocuk doğduktan sonra bir daha senin yüzünü göremeyecekmişim. Ama beni en sinir eden ne oldu biliyor musun? Çocuğumu bana göstermeyecekmişsiniz ve siz bakacakmışsınız.
Bir saniye. Pelinsu çiçekçiye geldi. Öyle mi? Sana bunları söyledi.
Hay neden şaşırdın bu kadar? Ben onu anlamadım. Sen göndermişsin zaten konuşun diye.
Ya Lale saçmalama, ben niye böyle bir şey yapayım ki? Vallahi çok üzgünüm. Pelinsu haddini aşmış. Merak etme, ben gerekeni söyleyeceğim ona. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Ben senin üzülmene asla izin vermem. Bunu böyle bil, tamam mı?
Gerçekten yoruldum ya. Resmen hayatlarımızı istemeden mahvettik.
Lale lütfen böyle düşünme. Ya hem mahvolan bir şey yok ki. Ya şu an önemli olan tek şey bizim bebeğimizin doğacak olması. Vallahi ben halimden gayet memnunum. Yani istediğim tek şey bebeğimizin sağlıklı olması. Benim için böyle. Ayrıca bak sana bir şey söyleyeyim. Ne olur herhangi bir sıkıntıda, herhangi bir problemde bana hemen açıl, saklama benden bir şey, tamam mı? Ya biz olur kavga ederiz, tartışırız, birbirimizi kırabiliriz. Ama sonuçta doğacak bebek bizim. Yani biz hayat boyunca sürekli görüşeceğiz. O yüzden arkadaş kalmamız lazım, anlıyor musun? Ayrıca ben seni nasıl bebeğinden koparabilirim ki? Nasıl düşünüyorsun böyle bir şey?
Öyle dedi.
Ya saçmalama. Yok öyle bir şey. Bir şeyler yiyelim mi? Bebeğimiz acıkmıştır.
Olur.
Gelen giden yok. Ben bir garsona bakayım.
Tamam.
Aa, Lale? Bu ne tesadüf.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Neler yapıyorsun?
Aynı bildiğin gibi Ersin. Anneme çalışmaya devam ediyorum. Hadi bana şeyi anlat. En son ilişkin ne kadar sürdü?
Ladies first.
Ya ay ne kibar çocuksun ya. Tamam ben anlatayım. Sene 2012. 5 yıl olmuş ya.
Kapınızın kapımızın.
<laughs> Ne?
İyi oldu buradan belli. 2016 eksi
Da. Kaç?
2012 kaç?
12.
4.
4. 5.
4. <laughs>
Evet. Bak ben seni denedim. Bakalım biliyor musun? Yapabiliyor musun? Eksi artı onu denedim. Ya canım benim bir de beni düzeltiyor ya. <laughs> Allah. Tamam. Anlatıyorum. Adı Ersin'di. Avukattı. Temiz yüzlü de bir çocuktu ama ne bileyim ben karakter yoksunu çıktı işte. Bu beni aldattı. Başka bir kadınla beraber oldu. Ama ben de şey bekliyorum. Dur onu anlatayım sana. Evleniriz herhalde dedim yani hani. Takar bana yüzüğü. <laughs> Biz evleniriz dedim ama
Vay be. Biraz ağır olmuş ha.
biraz mı? Ya çocuk beni paket etti diyorum. <laughs> Ben biraz diyor ya. Hayatım kaydı.
Tamam. Bayağı bir ağır olmuş.
Ama ben çok ödün verdim ya. Bu ilişkide ben ona çok ödün verdim. Ondan böyle yaptı. Biliyor musun? Ben ne hayaller kuruyordum. O hep yani eziyordu beni. Başkalarının yanında küçük düşürüyordu. Sonra zaten aldattı, bıraktı. <laughs> Gitti. Vallahi. Ay.
Hala annenle çalışıyorsun yani. Kariyerinde bayağı bir aşama kaydetmişsin ya.
Ben mutluyum ya böyle.
Ben de büyük bir hukuk firmasında çalışmaya başladım. İstanbul'un en büyüğü. Hatta Türkiye'nin en büyüğü.
Ne güzel. Tebrik ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Özel hayatında ne var ne yok? Hala bekarsın galiba.
Lale'cim kusura bakma seni beklettim.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Ersin.
Onur.
Ben sizi tanıyorum. Onur Sarıhan değil mi?
Doğru.
Ben sizin holdinginize danışmanlık yapan hukuk firmasında avukatım. Hep sizinle tanışmayı istemiştim. Ne güzel bir tesadüf oldu.
Öyle mi?
Evet. Sen nereden tanıyorsun Onur Bey Lale?
Lale benim nişanlım.
Aa, öyle mi?
Öyle.
Çok tebrik ederim. Çok şaşırdım.
Sağ ol. Lale'cim ayakta kalma, hadi gel otur.
Neyse ben o zaman sizi rahatsız etmeyeyim. Siz keyfinize bakın. Size afiyet olsun.
Canım ne diyeceğim sana?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.